Öyle oluyor. <laughs> Çalışıyor diyor.
Ya ne güzel. Burası niye kırmızı mesela? Neye göre yaptınız bunu?
A- Aslında bu ne biliyor musunuz Deniz Hocam? Bu pembe, mavi. Ama pembe renk bu renk oldu böyle. Sonra bu boyayı sürüp de bunu görünce biz tamam pembe yerine bu olsun dedi. Kızlar ve erkekler.
Ha tabii ya, bir çocuk hekiminden.
Evet.
<laughs> Doğru.
<laughs> Tabii kızlar ve şimdi renk ne seçelim dedik.
Aa, benim hiç algılamadığım bir şey.
Kızlara uygun olsun.
Doğru.
Kızlar erkekler dedik ki pembeyle mavi yapalım.
Aa, çok güzel bir şey.
Evet o o.
Pem, aslında pembe yani. Üzerine yazın bence.
Aslında pembe de kırmızı oldu.
Bu bir pembedir diye.
<laughs> Üzerine tabii pembe o.
<laughs> Aa, çok güzel. Ne kadar zamandır buradasınız?
Dört yılı geçti Deniz Hocam.
Dört yılı geçti.
Tabii dört yılı geçti.
Evet, evet.
Eskidik artık vallahi. Dün gelmiş gibiydik ama ay benim buraya çıkmam çok iyi oldu yani şeyden.
Evet, ben de o kadar olduğunu.
Bu tabii tabii.
Kesinlikle çok iyi oldu. Ama diksiyon eğitimi almasaydınız çok zor olurdu.
Evet. <laughs> Zorlanacaktım.
<laughs>
<laughs> Ay zorlanacaktım hakikaten.
Bugün uzman doktor Ayfer Güleç'le birlikteyiz. Çocuk hekimi kendisi ve tanışma sürecimizi, kursa kayıt olma, kursta yaşadıkları ve en önemlisi bana her zaman sorduğunuz en çok izlenen videolarımdan biri olan hızlı konuşma problemini nasıl yendi? Hem de o kadar kısa sürede yendi ki ona ben sordum sonra ne yaptınız da yendiniz diye. <laughs> O derece. O bana teşekkür ediyor. Sizin sayenizde çok şey değişti. Çok teşekkür ederim diyor. Hayır diyorum, kesinlikle bunu ben yapmadım. Bunu siz yaptınız. Bu süreçlerden bahsedeceğiz birlikte.
Hayır.
Oradan başlayalım. Diksiyon kursuna gitmeye nasıl karar verdiniz?
Bir kere öncelikle Deniz Hocam hakkınızı yemeyin.
Ay yok.
<laughs> Gerçekten şimdi yani burada yiğidi öldür hakkını yeme.
<laughs> Teşekkürler.
Tamam ben çok çalışkan bir öğrenciyim.
Orası kesin.
Dedik <laughs> de, evet, dediklerinizi harfiyen yaptım.
Adı, yani adınızı tarihe yazdırdınız, orası kesin. Evet.
Şimdi Deniz Hocam ben e, özel bir hastanede çalışıyordum. Muayenehanede çalışmadan önce.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ben orada hastalarımı bir on beş dakikada birdir randevularım. Çok hızlı bakmak zorundayım. Çok seri konuşmak zorundayım. Çok hızlı konuştuğumu fark ettim ve hastalar bir dakika bir dakika diyorlar. Cep telefonu açıyorlar, video çekebilir miyiz diye. Eve gittiklerinde evet ses kaydı yapıyorlar, dinliyorlar.
Ses kaydıyla.
Şimdi bu böyle olunca ben dedim ki bu böyle olmuyor.
Rahatsız oldunuz değil mi?
Evet yani bu aslında birazcık da şey oldu herhalde. Hani ben çok o kısa sürede her şeyi anlatmak istiyorum. Çok ben böyle bir şeylere geçmeyen bir hekimim. Hani bazısına gidersiniz on dakikada, benim muayenelerimde öyle olmuyor. Ben her şeyi anlatmalıyım size.
Ha, ha, anladım.
Yani siz bana ateş şikayetiyle gidiyorsunuz ama ben sağlam çocukla ilgili aşısından tutun, vitamininden tutun, beslenmesinde herhalde biraz o kısa sürede benim hı-, konuşmamı hızlandırdı orada çalışırken.
Evet.
Anlatmam gerekiyor falan.
Evet.
Sonra ben de bir diksiyon hoca dedim ki bir kursa gitmeliyim. O benim oğlum da o zaman Kabataş Erkek Lisesi'nde okuyor.
Hı hı.
Çok İstanbul'a gidiyorum.
Hı hı.
İşte hafta sonları ben öyle bir arayışa gittim.
Hı.
Ondan sonra bu hatta Cihan Ünal'ların, tabii İstanbul'a gidecektim.
İstanbul'a gidecektiniz yani. Hı.
Cihan Ünal'ların bir kursunu buldum, aradım, konuştum.
Evet.
İşte cumartesi pazar, evet cumartesi olmaz pazar giderim ya da cumartesi akşamı nasıl olur falan. Ya sonra dedim ben Bursa'da böyle bir şey yok mudur falan.
Ha, siz Bursa'da hiç aramadan doğrudan İstanbul'a.
Hayır, ben olmayacağını düşünüyordum.
Nasılsa oğlunuz orada diye.
Evet.
Ha.
Ondan sonra ben internete yazdım. İşte hızlı konuşma Bursa. Siz çıktınız benim karşıma. <laughs> Ondan sonra sizin videolarınızı seyrettim.
Evet.
Baktım hoşuma gitti. Aa dedim Bursa'da da böyle bir şey varmış. Ondan sonra ben sizin o zaman işte B E T, B E T danışma.
Bursa Eğitim Danışmanlığı'nda beraberdik.
Yani Bursa Eğitim Danışmanlığı.
Hı hı.
Orayı aradım ben. Ondan sonra dedim ki böyle böyle benim, benim hızlı konuşma problemim var. Ben bunun için kurs almak istiyorum. Bu konuda bana Deniz Hoca yardımcı olabilir mi?
Hı hı.
Evet olur dedi. E o zaman dedim nasıl kurslarınız falan. İşte onlardan bilgi aldım.
Hı hı. Hı hı.
Sonra ben eve gittim. Eşime dedim ki ben dedim hızlı konuştuğum için kursa gideceğim. O tabii benim eşim biraz orada ben de gideceğim dedi. Kıskandı. <laughs> Biraz benimle yarışır yani.
İyi oldu.
Öyle şeyleri vardır onun.
İyi oldu, iyi oldu. <laughs>
Sen gidiyorsan ben de gideceğim dedi.
Eşiniz de göğüs cerrahı.
Göğüs cerrahisi uzmanı.
Hı hı.
Ondan sonra o zaman tamam birlikte gideriz dedim. Benim de şey akşamüstleri.
Ya ne iyi yaptınız. Dünya tatlısı bir insan Ertuğrul Bey, kulakları çınlasın.
Evet ama evet ve biz sizi gerçekten çok sevdik.
Bir mukabele.
Yani o şeyde geldiğimiz o zaman da biz hani siz bir hoca değil de bir dostumuz, arkadaşımız <laughs> severek geliyorduk. Yani hiç çıkışında oh bugün kursumuz var gidelim diye.
Evet, evet, aynı şekilde.
Ve ama iyi bir kursa da denk geldik. Yani grup arkadaşlarımız falan.
Sizin sınıfınız Bed'in efsane grubudur.
Evet.
Biz neredeyse bir yıl hep devam ettik. Bir de siz ikinci kura geldiniz sınıfça.
Tabii, tabii.
Yani zaten aralarda da görüşüyorduk. Kahvaltılara gidiyorduk, eğlenceye gidiyorduk.
Tabii.
Hep ders devam ediyor, hepsinin çalışmanız devam ediyor.
Tabii.
O, o bir şanstı. Yani hep öyle grup denk gelmez.
Evet. Güzel denk geldi yani.
O açıdan da iyiydi.
Hı hı.
Peki grubu buldunuz beni, geldiniz, güzel geçti.
Evet.
Peki siz tam olarak nasıl çalıştınız? Şimdi benim bu videom var, hızlı konuşma problemine çözüm diye.
Evet.
Herkes benimle pazarlık yapıyor. üç ayda biter mi hocam? Şimdi sen bana onu söyle. beş ayda biter mi? Bilmiyorum ki diyorum, senin hızın ne kadar fazla ve ne kadar aktif çalışıyorsun.
Evet.
Siz lütfen onu anlatır mısınız? Ne kadar çalıştınız ya da ne yaptınız?
Deniz Hocam gerçekten çok çalıştım. Yani hani evet.
Evet, bir kere çok çalışmadan bu iş olmaz, o garanti.
Çok çalıştım. Her gece çalışıyordum. Sizin dediğiniz işte U X'lerde özellikle o her akşam yatmadan bir iki saat önce mutlaka çalışıyordum. Hele evet.
Bunlar iyice duyuluyor değil mi arkadaşlar? Her akşam yatmadan bir iki saat önce.
<laughs> Hatta bazen bu süre abartılıyordu bile üç dört saat diye.
Bakın, yetişkin iş güç sahibi bir insandan bahsediyoruz. Ay benim zamanım yok.
Evet.
Ay şu var, bu var.
Hayır, hayır, hayır.
Onun da yok zamanı ama kafaya koydu. Hı.
Bir dönem nöbet tutuyordum işte özel hastanede çalışırken.
Hı hı.
O nöbetlerde zaten boş bulduğum, hasta bakmadım her zaman da. Hatta bir gece hemş hemşire hanıma sordum. Dedim ki benim sesim geliyor mu dedim bir nöbette. Yok gelmiyor dedi. İşte nöbet doktor oda, nöbetçi kaldım doktor odasında. Bir başka nöbette nasıl olsa sesim gitmiyor diye saat yarım falan herhalde on ikiyi geçmiyor.
Siz koridorlarda tirat atıyorsunuz.
<laughs> Ben <laughs> nöbet odasında sesli çalışma yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Mikrofon kaydı yapıyorum. Ama bir okuyorum ki öyle şey gür gür. Nasıl ses sesim?
Tabii tabii, sahne almışsınız siz gece gece.
Sesim gitmiyor diye ama ondan sonra tabii böyle bayağı bir kırk beş dakika falan sürdü bu çalışma benim tabii.
Meğer gidiyormuş. Ha.
Ondan sonra dedim çıkayım da bir sıcak su alayım da çay yapayım kendime, sallama çay. Dedim oh yoruldum dinleneyim falan. Çıktım sonra ay hemşire hanım dedim ne yapıyorsun, iyi misin, sesim gelmiyor değil mi? Doktorun bütün hastalar sizi dinliyor. <laughs> <laughs> Yani şey olarak aslında sesimin gitmediğini düşünüyorum ama Allah'tan da öyle ağır hasta yok.
Diyorlar biz de hastaneye geldik ama ne var burada da?
Yok yok, hiçbir şey de onların da hoşuna gitmiş. Birisi diksiyon çalışıyor der.
Tabii canım, ne, ne değişik.
Şiir okuyorum falan, o sizin verdiğiniz şeyde öyle bir anım da vardır. Yani sesimin gitmediğini zannedip Allah'tan da çok öyle ağır hasta yok, bir şey yok.
Ay evet ya.
Hastalar da benim bildiğim hastalar oldu. Sonra güldük tabii hep birbirimize.
Ay ne güzel ya.
Yani gerçekten çok emek var o yani söylenip de.
Hatta sonradan da demişler değil mi, koridorlar sizi özledi diye.
Evet, evet.
<laughs> Yani sürekli gece nöbetlerinde boş bulduğu her anda.
<laughs> Ama her zaman, her zaman.
Bu başka iş, bu başka türlü olmaz.
Şey çok yapıyordum. Ses kaydı demiştiniz ya onu ve onun gerçekten de çok faydasını gördüm.
Hı hı.
Benim mesleğim gereği çok soru alıyoruz biz hastalarla ilgili.
Tabii.
Onlara hani yazmak yerine sesli kayıt gönderiyorum. O da çok güzel oldu yani bana ve ben dinlediğim zaman bakıyorum, aa dedim biraz hızlı konuşmuşum.
Evet. Evet, evet.
Hızını yavaş. O da bana çok faydası oluyor hala bile.
Hmm.
Bazen yine arada yapıyorum.
Öyle tabii.
İşim yoğun olduğu zaman, çok şey anlatacağım zaman süre kısaysa o çok faydası oluyor bana.
Hı hı.
Yani ses kaydı. Telefonda göndermek hani onu.
Heh, işte bu kadar. Hı hı.
Onu da herhalde hastalara bir, bir sürü attığım için herhalde o da birazcık beni çok şey yaptı.
Çalıştırdı tabii.
Ama tabii burada emeğiniz sizin çok büyük.
Yok estağfurullah.
Sizin tecrübeniz tabii.
<laughs> Yani ben herkese aynı şeyi söylüyorum.
Yani
Önemli olan sizin çalışmanız burada.
yok Deniz Hocam, biz gelirken de ben çok sordum. Yani geleceğiz, zaman ayıracağız, faydası olacak mı falan.
E tabii zamanınız kıymetli.
Yani şimdi gidip de ama sizin verdiğiniz bilgiler çok kıymetli bizim için.
Ay ne mutlu bana.
Yok gerçekten yani şey yapmayın.
Eşiniz faydalandı mı kurstan?
Eşim pek çalışmadı.
Onu da söyleyeyim. <laughs> Zaten derse geliyor şimdi.
<laughs> O da
Daha o mutfakta mesela eşi. Hocam hiç çalışmadı. Ben bütün gece çalıştım, o hiç çalışmadı falan diye bana da bir şey ispiyonluyordu.
evet. Ama o benim yanımda geldi ya onun şeyi.
Ama hiçbir ders kaçırmadı.
Tabii tabii.
Bir işte nöbeti mi ne bir şey oluyor onun.
Yok. İcapları oluyordu.
Ya o oluyordu.
İcapları olduğu zaman.
Telefon gelirse gidiyordu ama mutlaka geliyordu.
Tabii geliyordu. Olsun, o bile iyi yani.
Olsun olsun.
Ama o çalışmadı ama ona da çok faydası oldu bence.
Ya muhakkak gelip gitmek bile.
Yani sizin kurallarınız, Türkçeyi kullanmak, işte yazılış okunuş farklılıkları onları, onda da ona da faydası olduğunu düşünüyorum ama bana çok faydası olduğunu düşünüyorum.
Yazılış okunuş farklılıklarını falan öğrendi. Hı hı. Siz yani.
Beni yıllardır görmeyen gördüğü zaman siz çok değişmişsiniz diyor.
Evet.
Yani ben onu, ben hiç sesimi çıkarmıyorum.
Ya.
Tabii içimden gülüyorum. Emeğime de değdi diyorum. Yani o, o şeyde bir farklılık var diyor.
Tabii değmez mi?
Mesela gelmemiş, şey yapmamış. Yıllar sonra işte bizim doktorumuz vardı diyor. Görüyor.
Ha.
Instagram'dan görüyor. Bir gidelim görüşelim.
Ha.
Gelince şaşırıyorlar yani. O da benim hoşuma çok gidiyor ama.
Ne var sizde? Çünkü konuşma eylemi bu kadar fark edilmiyor ama insanı o kadar değiştiriyor ki. Bir de siz sadece burası da değil, canlı yayınlara da katılıyorsunuz, televizyona çıkıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi orada da belli bir süreniz var. Hem o sürede belli bir bilgiyi aktarmanız lazım, hem de çok koşmadan, acele etmeden iyice anlaşılır olması lazım.
Tabii.
İşte sunucuyla sohbet havası olması lazım. Bunları da çok geliştirdiniz.
Tabii. Yani ben mesela o programların ilk başta çıktığımda gerçekten böyle motor takmış gibi yani.
diye.
Evet. Evet.
<laughs> Çok şey biliyorum. <laughs>
Hayır, tabii ki biliyorsunuz ama kırk beş dakikada her şeyi anlatamazsınız.
Hayır yok. Hani böyle anlatmam gerekiyor yani işte ama o tabii o onu da kırdığımı gördüm.
Tabii.
Son bu şeylerde, programlarda yani her şeyi anlatmak zorunda değilim.
Evet. Evet. Yok, yani bunu aslında öncelikle hekimlere, diğer bütün canlı yayınlara katılan uzmanlara da söylemiş olayım.
Yani olduğu kadar onu
kırk beş dakikada ya da bir saat, bir buçuk saat her şeyi anlatmanıza imkan yok.
anlatamam.
Bir konu seçeceksiniz.
Tabii.
Hatta o konunun bir bölümüne yoğunlaşacaksınız.
Tabii.
İşte onu çok güzel anlatırsınız.
Tabii.
Yayıp bütün detaylarıyla anlatabilirsiniz. Acele etmenize gerek yok. Sohbet havası olur. İzleyen herkes her şeyi anlar.
Tabii.
Önemli olan o, onu da geliştirdiniz yapa yapa.
Tabii tabii. Yani bu oraya da yansıdı. Onu da gördüm kendimde.
Evet. Evet.
Yani sizin size çok teşekkür ederim. Kendimle gurur duyuyorum. <laughs>
Evet, ortaklaşa iki yengeç burcunun <laughs> çalışması.
Tabii. <laughs> Evet.
Bizim aramızda da birkaç gün var.
Evet.
Yani o da çok hoşuma gidiyor.
Ama bir de şey de önemli. Yani sizin konuşma şeyiniz iyi olunca karşınızdaki de gayet şey oluyor. Siz de rahat oluyorsunuz.
Tabii.
Öbür türlü böyle bakıp da benim işim, benim mesleki anlamda beni de çok rahat ettirdi yani şey olarak.
Tabii. Yani kesinlikle tahmin edebiliyorum. Yani biri ses kaydı açıp da dinlemesi başka, gerçek sohbet başka.
Tabii. Tabii.
Sizde yarattığı o duygu, ya demek ki yapamıyorum hissi vardır.
Tabii.
Niye böyle bir şey yaşayasınız ki?
Tabii.
Bilgili birisiniz, işinizde uzmansınız, çalışmışsınız, geliştirmişsiniz, ses kaydı. Yani ne münasebet.
Tabii.
O yüzden gerçekten karar verilince, çalışınca olacağının tabii kesin göstergesisiniz.
Artık ses kaydı yok. <laughs>
Size herkese anlatıyorum, bütün sınıflarıma. Hızlı konuşma problemi çok yaygın bir problem. Yani Türkiye'nin her yerinde bu böyle.
Evet.
Çok mesaj alıyorum. Bütün sınıflarda öğrencilerim oluyor. Bir numaralı örneğim sizsiniz. Yani başaran birini görmek daha da şevklendiriyor insanı.
Tabii.
Yani beni de öyle, onları da öyle.
Şeyden bence Deniz Hocam yani hızlı konuşmak dediğim gibi yok.
Hayat hızlı akıyor. O da var yani.
Süreniz kısa.
İşte evet.
Çok şey anlatmak istiyorsunuz.
Yetiştirmek zorundasınız.
O artık onu öyle yapa yapa bir süre sonra sizin tempo, konuşma temponuz oluyor.
Hayat temponuza da yansıyor sanki. Başka işlerinize yansıyor.
Yani tabii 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 yansıyor. Siz onu hep böyle hop hop hop. <laughs> Tabii tabii.
Hızlı yemek yersiniz, hızlı bir şey yaparsınız falan.
Ana şey yaparsınız.
Ve yapacağınız en kötü konuşma hızlı konuşmadır.
Tabii karşınızdakini de yoruyor.
Çok zor, çok yorucu bir şey.
Tabii.
Hiç buna girmeye gerek yok. İyi ki geldiniz. İyi ki hızlı konuşuyormuşsunuz.
Ay evet ya.
Yoksa nasıl tanışacaktık?
Değil mi? <laughs> Vallahi.
<laughs> Biz normalde böyle yanak yanayız da salgından dolayı yaklaşamıyoruz.
Evet. Evet. Böyle kolumuzu böyle yapıyoruz şimdi ama.
Evet, kolumuzu böyle yaptık. Normalde kimse bizi ayıramıyor.
İnşallah.
<laughs>
Salgın bitecek Deniz Hocam inşallah ya.
Evet, evet, tabii ki başladığı gibi biterdi.
Zor günlerden geçiyoruz. Herkes bitecek inşallah. Öyle diyelim. Aşı da gelmeye başlayınca inşallah başlayınca şey olarak herkes.
Evet, evet, evet. Siz hep umutlu konuştunuz zaten en başından beri.
Tabii tabii.
Ki eşiniz bu işin göbeğinde yani, devlet hastanesinde.
Yani evet onlar ay onların çok kötü yani.
Yani.
Ben şöyle diyorum, ben burada şimdi hasta bakarken N doksan beş, tabii N doksan beş maskemi takıyorum, üstüne bir tane daha maske takıyorum, gözlük takıyorum, elime eldiven, üstüme önlüğümü giyiyorum.
Evet, evet.
Ben hemşireme diyorum ki eğer ben bayılırsam ilk önce maskelerimi çıkar, gözlüğümü çıkar. Çünkü nefes alamıyorum.
O derece ve onlar bütün gün.
Çok o onlarla nefes almak ve ben hep şunu söylüyorum. Anaların ak sütü gibi helal olsun kazandığı paralar gerçekten çok zor. Yani sabahtan akşama kadar o maskeyle bakmak gerçekten yani biz de bakıyoruz ama onlar çok çok fazla bakıyorlar.
Evet.
Yani Allah yardımcıları olsun yani şeyi onunla çalışmak çok zor.
Evet, evet.
Ben on beş dakika Covid'li hastaların ya da hasta olduğunu düşünüyorum. Covid düşündüğüm şikayetleri uyumluysa o hastalara ben burada boy kilo bile bakmıyorum ya da bir bulaşıcı bir şey varsa, çünkü artık her şey Covid'le karışıyor.
Hmm. Hmm.
Yani karışıyor.
Karışıyor. Tabii bilemezsiniz.
Yani burun akıntısı, her burun akıntısı, öksürük, ateş şeyde o taktığım şey bile, gözlük bile buramda iz yapıyor.
Tabii.
Bütün gün yaralar paylaşlar ya, gerçekten zor yani ama bitecek inşallah yani, öyle diyelim.
Evet. Tabii. Yani topluma düşen çok görev var. Bir zahmet maske takacağız.
Evet, evet.
Hiçbirimiz mutlu mutlu takmıyoruz. Ben ne yapıyorum?
Tabii tabii.
Her giysime uygun maske var. Her renk renk takıyorum.
Tabii.
Ne yapayım?
Ama o güzel.
Yani sonuçta ben onu takmak zorundaysam sevimli hale getirmem de lazım.
<laughs> Tabii. Tabii.
Gerekirse çift maske takılacak. Ne yapılıyorsa yani. Yanaşmayacağız birbirimize, dokunmayacağız. Sonuçta Mart'tan beri bunu yaşayabiliyoruz. Demek ki böyle yaşanıyor.
Tabii tabii. Yani maskeler inmeyecek. Maske var deyip burunlar, ağızlar açık kalmayacak.
Ha, evet, çene maskesi değil, kol maskesi değil.
Tabii.
Bayağı ağız burun maskesi.
Zaten öyle yapmaz. Herkes geçirecek.
<laughs> Bir de bu var.
<laughs> Yani korumazsak şey olarak yani inşallah bir an önce bitsin de herkes de normal hayatına dönsün diyoruz yani.
Evet. Evet. İnşallah, inşallah.
Tabii sizin şeyleriniz de doğal olarak kurslar da böyle olunca.
Tabii grup eğitimlerini çok aktif yapamıyoruz.
Neyse ki ben Covid yokken aldım bu eğitimi.
Birebir. Tabii tabii siz dört sene beş sene önce hallettiniz o işi.
<laughs> Evet. Evet Deniz Hocam.
Ee, şey yaparız yine. Ee, inşallah normale geçer. Grup da başlar. Şu anda benim yüz yüze mesafeli oturuyoruz ya da online'lar devam ediyor.
Tabii şeyler de faydalı oluyor ama Deniz Hocam, hani biz bu tekrar e, e, hatırlatma eğitimleri aldık.
Güncelleme yaptık. Hı hı.
Güncelleme yani bittikten sonra onu da yapabiliriz yine. O da güzel oluyor.
Tabii tabii. Yani ben her seferinde yeni bir konu daha eklemeye çalışıyorum.
Evet.
Güncellemelerde farklı uygulamalar yapıyoruz. Siz sahnelerde neler yaptınız aslında? Siz bunun ne kadar farkındasınız bilmiyorum ama ben size çok zor işler de yaptırdım. Bayağı konservatuar dördüncü sınıf gibi derste yaptırdım sizi.
Ya.
Ve hepsi için de çaba sarf ettiniz.
Ya.
Ya tamam, profesyonel oyuncu değilsiniz ama elinizden geleni yaptınız.
Tabii.
Ve bunların hepsi işinize yansıdı.
Tabii. Ama yapmak lazım Deniz Hocam. Yani ben gittim, oh bana anlattı, o öyle olmuyor yani.
Değil mi?
Tabii.
Uygulama olmadan bu iş olmaz.
Yok öyle olmuyor. Yani bu şey gibi, hani ben dershaneye gittim ve bana üniversite kazandırmadı.
İyi de sen kaç soru çözdün?
Dershane çözmeniz gerekir, çalışmanız gerekir yani o anlamda.
<laughs> Tabii. Tabii kesinlikle.
Eğer istekliyse bunu yapmak gerekir ama benim eşim gibi ben hani gideyim. Tabii benim eşimin ciddi konuşma sıkıntısı da yoktu.
Yok da o bir genel bir toparlama oldu.
O genel.
Çevre edindi. <laughs>
Evet. <laughs> Daha sosyaldi, sosyalleşti.
Zaten evet sosyaldi.
Ama çok eğleniyorduk biz geldiğimiz zaman.
Çok çok.
Kurstayız yani.
İnşallah dediğiniz gibi her şey yoluna girsin.
Kurstan ziyade bir dostluk oluştu, bir arkadaşlık oluştu.
Evet.
Herkes birbirini tanıdı. İyi oldu yani. Çok güzel oldu.
Evet, evet. Ay, çok teşekkür ederim.
Çok memnun olduk var ya. Biz
Yani çok güzel bir söyleşi oldu. Çok da faydalı oldu.
Biz çok teşekkür ederiz Deniz Hocam. Var ya siz bizim buramızın hayatımdaki önemli insan.
<laughs> Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Evet söylüyorlar. Bir diyorum Deniz Hoca, bir de Hacer Hanım var. Koru Park'ın genel müdür, şey, genel müdürü İpek Yok. İki tane imaj maker'ım diyorum benim.
<laughs>
<laughs> Evet.
Biri konuşma, biri giysin. <laughs> Tamamdır bu iş.
<laughs> Evet, iki tane hayatımdaki önemli insan diyorum.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, ben teşekkür ederim.
<laughs> Bundan sonra beraberiz inşallah.
İyi ki tanımışım sizi. İnşallah daha çok gezeceğiz.
<laughs> İnşallah.
Covid bitecek o zaman daha çok inşallah.
Evet, evet, evet.
İyi ki ben de sizi tanımışım. Ben çok teşekkür ederim size yani.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun. Ne güzel.
Ayfer Hanım'la ilgili bütün bilgileri videonun altına paylaşacağım. Ona Instagram'dan ve YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Bursa'dayız. Nilüfer bölgesinde Carrefour'un hemen arkasında, Jimer Hastanesi'nin karşısında hemen. Doğru tarif ettim.
Evet, Deniz
Zaten e, tabelayı da görürsünüz. Çocuk tam ne yazıyor tabelada?
Doktor, uzman doktor Ayfer Güleç.
Heh, o tabelayı gördüğünüzde zaten şöyle bir başınızı kaldırsanız tabelayı görürsünüz.
Çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı.
Telefon bilgilerini, her şeyini paylaşacağım. Kendisine ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa yine videonun altına belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.